Annem söz verdi. Bu yıl doğum günümde Paris'e götürecek beni.
Biz de gittik. Orada çok güzel oyun parkı var. Bütün oyuncaklara bindik. Çok güzeldi. Sen de bin bence.
Olur.
Sen de gittin mi Kaan?
Evet gittim.
Kiminle?
Babamla gittim. Annen gelmedi mi sizinle?
Yalan söylüyorsun. Gitmedin sen değil mi?
Gittim, gittim işte. Niye yalan söyleyecekmişim?
Ne oldu?
Eve gitmek istiyorum ben. Çok sıkıldım burada.
Az kaldı, az sonra eve geleceğiz.